Kayıtta mıyız?
Şu an kayıttayız.
Tamam.
Hadi iyi günler. <laughs>
Merhaba sevgili dostlar, sevgili takipçilerimiz. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayız. Çok sevdiğim kardeşim, dostum, arkadaşım Tuğhan Rutkay'la birlikteyiz. Bugün Tuğhan Rutkay'ın birazcık motosiklet hikayesi, Tuğhan Rutkay kimdir, en son almış olduğu motosikleti hakkında bilgi verecek bize. Onunla güzel bir söyleşi yapacağız. Öncelikle Tuğhan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir ortam hazırladık sizler için, çekim için.
Evet. Harika.
Sevgili Tuğhan, önce kendinden bize biraz bahset. Tuğhan Rutkay kimdir, neler yapar, motosiklet hayatı nedir? Dostlarımıza birazcık kendini tanıt.
Valla Tuğhan Rutkay ya 50 yıllık bir yaşam şimdi. Hepsini mi anlatmam lazım?
Kısaca anlat abi.
Ha, 50 yıl anlatmayayım.
Videomuza sığmaz.
Tamam. Şimdi şöyle motor hayatından başlayayım. Yaklaşık 20 yıldır motora biniyorum.
Harika.
İlk motorum Honda'nın bir tane scooter'ıydı. Ondan sonra o scooter'lar devam etti. Sonra bir tane Peugeot vardı. Şu pedal çevirdiğin zaman giden mobilet.
Mobilet. Peugeot Mobilet. <laughs>
Mobiletim vardı. Ördekbaşı yeşiliydi.
Harika.
Ondan sonra işte Honda Shadow'dan sonra Harley hayatı başladı.
Harley. Harley hayatı başladı.
11 yıl Harley hayatı devam etti.
Harley
Şimdi Goldwing hayatı başladı.
başladı. Şimdi
İşletmeciyim. Devamlı işletmecilik yaptım zaten.
yaptın, evet.
Başka bir işte bilmem falan dermiş.
Evet. Şimdi şöyle, Tuğhan uzun yıllardır Harley Davidson kullanıyor. En son Electra Glide'ı vardı, çok güzel, 100. yıl edition, nefis bir motordu. Fakat sonradan Tuğhan bir karar aldı. Radikal bir karar değildi aslında bu benim için ama Tuğhan Honda'nın Goldwing'ine geçme kararı aldı. Niye böyle bir şey yaptığıyla ilgili video bir sonraki videomuzda olacak. Tuğhan'ın kanalını da aktifleştirdik. Artık YouTube'da bir kanalı var. Tuğhan Rutkay diye aradığınızda çok rahat bulacaksınız. Bundan sonra Tuğhan da gezilerini, motosikletiyle ilgili maceralarını kendi kanalında paylaşacak. Lütfen abone olun, beğenmeyi de unutmayın. Tekrar ediyorum, Tuğhan Rutkay diye aratabilirsiniz. Bu arada Tuğhan Rutkay dedik. Rutkay Sanki bir enteresan bir soy ismi.
Evet.
Tanıdık geliyor da bana.
Tanıdık.
Nedir o?
<laughs> Ben Rutkay Aziz'in yeğeniyim.
Yeğenisin.
Kendisi amcam.
Harika. Amcan oluyor. Çok takdir ettiğimiz bir sanatçımız.
Doğada yengem. Çok teşekkür ederim. Çok özel bir insandır zaten.
Evet.
Sanatı kadar özel, sanatı kadar güzel bir insandır.
Evet.
Doğa da keza yeğenimdir.
Ona keza evet.
O da çok güzel bir insandır. Çok sevdiğim, zaten en yakın, hayatımdaki en yakın insan yani akrabam.
Evet. İnsanlar onlar. Evet. Harika.
Rutkay oradan geliyor.
Oradan geliyor.
Ben senelerce buna kimseye inandıramadım.
Pekala. Doğru, çünkü Tuğhan Rutkay, o Rutkay Aziz, enteresan evet, ama sahne ismi gibi düşüneceğiz herhalde onu.
O Rutkay Aziz ya. Ya işte aynen öyle.
Evet.
Ben burada bir açıklama yapayım mı?
Yapabilirsin tabii.
Sadece sizin kanalınıza özel.
Peki hadi.
Adı Aziz değil.
Nedir?
<laughs> Onun göbek adı Aziz.
Aziz. Gerçek.
Esas adı Ünal.
Ünal. Ha.
Ünal Ural.
Rutkay.
Babam da Ural.
Ural. Evet. Çok güzel.
Öyle bak, bu sizde özel oldu bu.
Bu tiyoyu da almış olduk bu arada. <laughs> Vallahi çok güzel oldu.
<laughs>
Peki Tuğhan'cığım, şimdi ben sana motorunla ilgili bir iki şey sormak istiyorum.
Evet.
Ben biliyorum hep ağır motorlar kullandın.
Hay hay.
En son Electra Glide'ın da 500 kilolar civarındaydı. Bir Harley Davidson'dan Honda Goldwing'e geçişte sana hissiyat ne hissettirdi bu motor? Ya daha mı ağır geldi, daha mı hafif geldi, gidişiyle ilgili seni etkileyen ya da olumsuz etkileyen bir yönü oldu mu bu motorun?
Bu motorun olumsuz hiçbir yönünü görmedim.
Görmedim.
Çünkü gerçekten bir kere rahatlık ve ses olayı.
Konfor değil mi?
Yani konfor, evet, belli bir yaştan sonra o ses galiba fazla geliyor.
Hem ses anlamında. Evet.
Ama bu motorda çok rahatım. Yani özellikle uzun yolda çok çok rahatım.
Evet. Harika. Peki bize birazcık motosikletinden bahsetmek ister misin?
Anlatayım. Tabii şimdi şöyle, Goldwing'i herkes zaten ismen biliyor.
Bize? İsmen tabii hepimiz az çok biliyoruz.
Honda Goldwing 1800 cc, 6 silindirli bir makina.
Dehşet.
Bundan dolayı da tabii bu 6 silindir ve 1800 cc size uzun yolda çok ciddi bir konfor veriyor. Fren sistemi Gerçekten çok güzel. Kombin sistem olması frende o çok büyük bir özellik.
Özellik değil mi?
Ben çok uzun yol yapan bir insanım.
Evet.
Harley ile hem de VRSC grubuyla Ankara-Roma gittim.
Evet, sizin öyle bir seyahatiniz de var.
110. yıl kutlamalarına Roma'ya gittim motorla. Tabii çok güzel bir seyahatti. Onu ayrı bir videoda anlatırız.
O başka bir videoda anlatabiliriz. Evet, harika olur.
Ama hakikaten belli bir yaştan sonra arayış rahatlığa ve konfora geliyor.
Evet.
İşte elcik ısıtması, koltuk ısıtması, havalandırma sisteminin gelişi sürücüye ve daha da önemlisi aerodinamiden dolayı rüzgarda fazla bulunmamak.
Evet.
Yani o rüzgarı yediğiniz zaman, çünkü uzun mesafede insan sarhoş gibi oluyor.
Evet. Sarhoş ediyor. Gerçekten çok büyük sıkıntı yaratıyor.
Şimdi bunda öyle bir şey yok.
Evet.
Biliyorsun Turan abi sen de.
Evet.
Yani tabii büyüklüğü benim için biraz önemliydi. Çünkü artçılı kullanıyorum.
Artçılı kullanıyorsun sen genelde. Evet.
Ben küçük bir adamım, büyük motor seçtim tabii. Yani 1.85-100 kilo küçücük bir adamım.
<laughs> Küçücük bir adamsın.
Yani onun için böyle bir şey seçtim.
<laughs> Harika.
Ama çok rahatım, çok memnunum.
Harika.
Biraz fazla yakıyoruz yalnız. Antiparantez bir
Birazı bize açıklar mısın? Ne kadar biraz? Mesela bir depo...
şöyle açıklarım. Bir depoyla 250 kilometre yapabiliyorsunuz. O da şöyle biraz böyle hani 120-130 olursa sürat yakıyor.
Evet.
Ama eğer her zaman gittiğimiz gibi yavaş gidersek o zaman 300-350'ye kadar çıkıyorum.
100-120 aralığında gidersek çıkıyor. Tuğhan geçtiğimiz hafta motosikletiyle Çeşme'ye yazlığına gitti geldi. Ki gidilen mesafe gayet güzel bir mesafe.
Güzel mesafe.
680 kilometre gitti, 680 kilometre geri döndü.
Evet.
Yakıt değerlerini ondan sonra <laughs> konuştuğumuzda o kısmıyla ilgili çok mutlu olmadığını söyledi.
Orada korktuk biraz, evet.
<laughs> Evet.
Yani korkunç bir yakıt oldu.
Ancak evet, bu tamamıyla bakın arkadaşlar hep söylüyoruz yani hangi motosiklette olursa olsun. Yakın dostumuz Uğur kardeşimiz R1'den yeni bir motora geçti. Yakında onun videosunu da yapacağız. Şimdi motosikleti kullanan kişiyle alakalı. Gazı ne kadar açıyorsanız, ne kadar çok motoru akselerasyona düşürüyorsanız, tapa gaz yapıyorsanız ya da yüksek sürat gidiyorsanız o kadar yakacaktır bu. Keyifli, uzun, sakin kullanımlarda da bakın yarı yarıya neredeyse fark ettiğini söyledi Tuğhan.
Tabii. Burada şunu söylemek istiyorum. Çünkü her yeni motora başlayanı söylüyorum.
Evet.
Sürat eşittir kaza.
Çok.
Dolayısıyla biz özellikle Harley'ciler, ben bunu böyle orada bir eğitim aldım.
Evet.
Harley tamamıyla bir cruiser motordur. Yüksek devire gelmeyen bir motordur.
Evet.
Dolayısıyla çok böyle ağır ve yavaş gider Harley'ciler. Trafik kurallarına da uyarlar.
Evet.
Onun için yine bir antiparantez yapabilir miyim?
Tabii ki de.
Harley'de kaza sonucu ölen insan yok.
Doğru, bunu 3-4 kişiden duydum.
Yok.
Harley Davidson kullanıcıları kaza yapıp da ölen bir sürücü olmadığını.
Çünkü ölen yok. Çünkü sürat yapmazlar.
Evet, evet, evet.
Çok iyi kullanırlar. Çok güzel yol yaparlar. Her motorcunun olması gereken durumu zaten bu. Yani süratli bir motor gördüğüm zaman çok üzülüyorum.
Evet.
Bazen beni de geçiyorlar böyle de onlara üzülüyorum.
Sevgili takipçilerimiz bizim kullanımımızı da biliyorlar. Biz de genelde sakin ruhlu kullanıyoruz. Sevgili Uğur kardeşimizin R1'i vardı. O da bize ayak uyduruyordu ama şimdi <laughs> nasıl söylesem bilmiyorum ki.
Ben söyleyebilir miyim?
Neydi?
Sürpriz olsun, söyle.
Ha, sürpriz olsun. Peki onu söylemeyelim.
Tamam, sürpriz olsun.
O sürpriz olsun.
Sport touring bir makine aldığını
Evet, sport touring bir makine aldığını iddia ediyor.
iddia ediyor.
Bakalım siz bu konuda ne düşüneceksiniz?
Ben şahsen inanmıyorum.
<laughs> Ben yorum yapmamayı tercih ediyorum şu anda.
Ben inanmıyorum.
Şimdi bu arada tekrar motosiklete dönersek.
Dönersek.
Arkadaşlar Goldwing'ler ki 2020 modelleri de halen üretiliyor, piyasada satılıyor.
Evet.
Çok yüksek fiyatlara geldiler artık. Tuğhan'ın motorunu Tuğhan uzun araştırmalar sonucunda Tekirdağ'da bir kullanıcıdan buldu. Çok temiz bir motosiklet olarak ilgisini çekti. Gitti Tekirdağ'da motoru da beğendi, aldı.
Motoru aldım.
Alıp getirmedi, kış ayıydı. Moto transferle Ankara'ya geldi. Sonra bu sene Şubat ayında soğukta gidip motosikletini teslim aldık. Motosikletin de elektronik süspansiyon ayarı var.
Ayarı var.
Yükseklik, alçaklık ayarı yapabiliyoruz. Artçı ve sürücü için koltuk ısıtma mevcut. Artçı için rahat oturuş pozisyonu, kol dayamaları olan çok şık bir artçı koltuğu var.
Evet.
Üçlü çanta seti var. Efendim o kadar çok şey var ki. Elcik ısıtması var, cruise kontrolü var. Yani bir motordan çok araba tadında kullanabileceğiniz bir motosiklet yapmış.
Ya benim arabamdan aksesuarı fazla.
Fazladır, doğrudur. Müzik sistemi var, efsane.
<laughs> Evet, güzel bir müzik sistemimiz var.
Tuğhan onu açıyor yolda giderken. Evet, yani bu motosikletle ilgili ve Tuğhan'ın neden Harley Davidson'dan bir Japon motosikletine, öyle diyelim. Japoncu diyorlar çünkü Harley'ciler.
Artık Japoncu diyorlar.
Evet. Bir Japon motosikletine geçti.
Yani istedikleri, çok özür dilerim kestim.
Estağfurullah. Estağfurullah. Önemli değil.
İstedikleri kadar bana Japoncu desinler.
Evet.
Benim ruhum
Harley.
Ben buyum diyorsun.
Yani ben buyum.
Evet, işte bu.
Şeklim bu.
Evet.
Giyim tarzım bu.
Aynen öyle.
Bana 10 yılda bunu aşıladı Harley.
Evet.
Çünkü Harley'de gerçekten çok farklı bir anlam vardır.
Evet.
Çok farklı bir dostluk vardır. Bir kültürdür Harley.
Tamamıyla katılıyorum.
Ben bunu her zaman iddia ederim.
Evet.
Honda'ya da binsem iddia ederim.
Evet.
Ama burada benim için önemli olan neydi? Şuydu. Rahatım.
Harika. İşte bu söylemle bir sonraki bölümde Tuğhan'ın niçin bir Japon motosikletine ama Japon motosikletlerinin de en üst sınıflarında yer alan Goldwing'i tercih ettiğini bir sonraki bölümde göreceğiz.
Bu arada ben sizin çok takip ediyorum. Ve sizin yayınlarınızı ve videolarınızı çok seviyorum.
Çok teşekkürler sevgili.
Yani gerçekten bugün Türkiye'de YouTube kanallarında bir sürü bu yayınlayan, motosiklet yayınlayan kişi var ama sizin ben videolarınızı seyrettiğim zaman bir, o motoru gerçekten tanıyorum.
Evet, çok fazla motosiklet yayını. Evet.
İki, o motorda ne hissettiğinizi alıyorum ki en önemlisi bence bu. Üç, bir de sizin arada vermiş olduğunuz o kısa ve güzel mesajlar da beni çok mutlu ediyor. Zaten orada size devamlı not yazıyorum.
Harika.
Bu mesajdan dolayı teşekkür ederim diye.
Evet, mesajları her zaman Tuğhan'ın da geliyor.
Benim videolarım da öyle olacak.
İnşallah.
Gezilerimi çekeceğim.
Harika, ben de onu söyleyecektim. Ben de tam onu söyleyecektim. Şimdi Tuğhan Rutkay hesabında, YouTube kanalında bundan sonra Tuğhan'la birlikte yaptığımız gezileri görebilirsiniz. Tuğhan'ın kendi yaptığı geziler, gittiği yerlerle ilgili çekimlerini görebilirsiniz. Bu videoyu şöyle sonlandıralım. Hem Tuğhan Rutkay'ı hem Motochat'i takip edin. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Çok güzel videolar geliyor.
Çok güzel videolar gelecek.
Evet.
Çok açıklayıcı, çok güzel geziler, harika. Yani ne zaman, nasıl ve nereye gideceğim sorularını benim videolarımda bulacaksınız.
Harika. Görüşmek üzere dostlar. Bir sonraki bölümü yakın zamanda yayınlayacağız. Tuğhan Rutkay'ın kendi kanalında da olacak. Neden Harley Davidson'dan Goldwing'e geçtiğinin cevabını verecek Tuğhan bizlere.
Evet. Ve Harley'in bazı özelliklerini vereceğim.
Takipte kalın. Görüşmek üzere.